Hı hı.
Tabii ki. 9. sınıf daha böyle bizim hani mesleği tanıdıkları atölye dersleri var, evet.
Hı hı.
Ama çok böyle işte örnek veriyorum makine bölümünde bizim öğrencilerimiz 9. sınıfta, ben oraya şey diyorum, sanayi devrimi gibi bir yapı var.
Hı hı.
E'den başlarlar.
Hı hı.
Daha sonra işte freze makineleri var, oraya geçiyorlar. Adım adım 9'da bu eğeleme ve freze adım adım.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Mesela 11'e geldikten sonra artık CNC'lerin başına geçiyorlar.
Hı.
Yani tabii ki onun bir programı var.
Tabii.
Mesleki yetiştirme ilkeleri doğrultusunda.
Tabii tabii.
İş güvenliği dediğiniz çok önemsediğimiz bir şey bizim. Çünkü bizim öğrencilerimiz çok kıymetli.
Evet.
Sloganımız da budur. Ben değerliyim, o yüzden iş güvenliği kurallarına çok uyarım gibi bir de sloganı olan bir okuluz. İş güvenliği çok önemsediğimiz makine bantlarımızda ve eğitimini de çok derin verdiğimiz, buna da çocuklarda öz disiplin ve başladığımız uygulamalarla bu iş güvenliği kurallarına çok özen gösterdiğimiz bir okul. Bununla ilgili hatta bugün akşam öğrenci, tabii biz bu iş güvenliğini çocuklara anlatırken böyle çok modomot askeri bir düzenden ziyade gerçekten çocuğun içselleştirilmesini istiyoruz. Hatta bugün akşam iş güvenliği ile ilgili öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin beraber yazdıkları bir tiyatro oyunları var.
Aa, çok güzel.
Biz bunu hazırladı öğrencilerimiz. Daha sonraki aşamalarda firmalarda da direkt gidip firmaların içerisinde oranın çalışanlarına da sergilemek gibi bir projemiz var, fikrimiz var.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani biz hani ya iş güvenliği önemlidir işte bıt bıt değil, çocuğun gerçekten bunu anlaması, o kalıcı öğrenmeyi gerçek.
Özümsemesi lazım tabii.
Çünkü hayatı boyunca artık firmalarda olacaklar.
Yani çok önemli bir konu işte bayramda Manisa Başkanımız Ferdi Zeyrek yani bir iş güvenliği eksikliğiyle ihlalinden dolayı kaybettik.
Çok ihlalinden. Çok üzücü.
Yani çok üzücü. Bir kendisi mimar olmasına rağmen biraz daha, yani tabii ki kendi iş alanı değil ama biraz daha dikkat etseydi
Bir anlık, bir anlık gafletler, bir anlık hatalar.
yani hepimizin başına gelebilir yani.
Hepimizin, hepimizin. İşte biz o insan, çok kıymetli insanlarımız, çocuklarımız, mühendislerimiz, mimarlarımız, yani her alanda bunların kaybının yaşanmaması için can her şeyden önce gelen, biz okul olarak da bunun çok bilincindeyiz.
Tabii.
İşte iş güvenliği uzmanlarıyla çalışıyoruz, öğretmenlerimizden zaten bu alanda uzmanlığı olan öğretmenlerimiz de var. Çok elimizden geldiğince bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Çünkü kaynak yapıyor öğrencilerimiz. Yani çok ağır sanayi tipi makinelerle çalışıyorlar. Çünkü firmalarda bu olduğu için biraz biz onları hazırlıyoruz buna. Ama tabii daha eğitimsel amaçla, daha yüksek güvenlikle dikkat ettiğimiz şeyler var.
Tabii.
Bu çok önemli bir konu. Değindiğiniz için teşekkür ederim.
Yani ona öğrettiğinizde gittikleri fabrikada da onların ustalarına ya da arkadaşlarına da yol gösterecek kişiler olacaklar onlar bir nebze.
Bizim çocuklar <laughs> Öğrencilerimiz firmalara gittiklerinde firmayı uyarıyorlar.
Evet.
Ayakkabı yoksa ben makinenin başına geçmem ya da şu yoksa diye.
Tabii.
Ya bu çok önemli. O gittiğiniz firmanın kültürüne de katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii.
Çok kıymetli firmalarımız var. Bu konuda çok hassas.
Tabii ki, tabii ki.
Onların kesinlikle çok katı kurallarının olduğu ama öğrencilerimizle ilgili bu geri bildirimi almak bizim hoşumuza gidiyor.
Tabii tabii.
Demek ki bu evet çocukta oturmuş ve buna çok dikkat ediyor diye bu güzel bir geri bildirim oluyor bizim için de.
Yani iş güvenliği ülkemizde birkaç senedir var ve hala eski çalışanlar uymamaya çalışıyor, uymuyorlar. Ne kadar uyarsan da işte o baret takman lazım, o çizmeyi giymen lazım, iş kıyafetini giymen lazım dese bu sıcakta giyilir mi deyip düşünenler olabiliyor.
Dikkat etmiyorlar.
Ne kadar şirket kuralcı olsa da.
Olsa. Toplum olarak da biz biraz yatkınız buna.
Evet.
<laughs> Emniyet kemerini takmayalım, sıkıyor falan diyor.
Ya tabii onun hilesini buluyorlar, onu kesip oraya takıyorlar maalesef.
Aynen.
Yapıyorlar böyle şeyleri. Okulun başındaki özel kelimesine gelelim. Benim param var, çocuğumu okutabiliyor muyum?
Hayır. <laughs> Biz başında hep şeyi kullanıyoruz okulu tanıtırken. Başında özel yazıyor ama aslında özel şu anlamda özel değil. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okullar statüsünde yer alan bir okul. Ama biz %100 eğitim burslu bir okuluz.
Hı hı.
Yani öğrencilerimizin yemek ve servis ihtiyaçları da dahil olmak üzere tüm eğitim giderlerini Özel Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi karşılıyor. Ve Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız bu protokolle öğrenci başı bir katkı payı alıyoruz biz. Tüm bunları oradan karşılıyoruz. Yani velinin parasını verip gönderebildiği okullardan değiliz. Biz işte biraz önce bu konunun başında bahsettiğimiz LGS sınav sonuçlarıyla öğrenci alıyoruz. Merkezi sistem değil ama ön kayıt dönemiyle, yani ön kayıt dönemimiz var bizim bu senede 11 Temmuz'da LGS sınav sonuçları açıklanacak.
Hı hı.
O gün bizim randevularımız başlıyor. 21'inde de ön kayıt sistemimiz başlıyor. Yani öğrencimizin LGS sınav sonucu belli olduğu zaman velimiz sınav sonuç belgesi ve öğrencimizle beraber okulumuza geliyorlar. Biz onlara önce bir okulu, bölümleri anlatıyoruz. Puanına göre hangi bölümler olabileceğine dair bilgi veriyoruz. Bölümlerin özellikleriyle ilgili bilgi veriyoruz. 4 yıl boyunca hangi dersi görecekler, mezun olduklarında hangi haklara sahip olacaklar gibi. Sonra bir ön kayıt sistemimiz var. Oraya öğrencilerimizi kaydediyoruz. Biz her yıl 135 öğrenci alıyoruz. Başta saydığım bölümlere, Anadolu Meslek Programı'na 60 öğrenci, diğer bölümlere de 75 öğrenci olmak üzere toplamda her yıl 135 öğrenci alıyoruz. Tabii bu sayı çok fazla, başvuru sayısı. Onun içerisinden en yüksek puandan öğrencilerimizi yerleştirerek alıyoruz. Yani bizde para değil puanla <laughs> öğrenci alınan bir okul diyebilirim.
Ama burası Türkiye, benim torpilim var. İş, yani bir EPSO başkanını araya soksam falan <laughs> olmuyor.
Yok. Bu konuda hem KOSBİ Yönetim Kurulumuz hem okul olarak biz kesinlikle, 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 hatta okulun bağışçısı dahi bu konuda çok tutarlılar sağ olsunlar. Kesinlikle puan haricinde bizim okulumuza girmenin herhangi bir yolu yok.
Yolu yok.
Çünkü çok önemli bu. Bizim başarılı ama örnek veriyorum ekonomik durumu çok iyi olmayan çocukların için bir umut burası, bu okulumuz. Biz meslek lisesiyiz. Mesleki eğitime yatırım yapmak için kuruluş amacı bu. Sanayinin ihtiyacına yönelik insanları yetiştirmek. Yani ben burası başarılı, akademik başarısı yüksek ki okulumuz öyle işte üniversiteye sınıf oranı yüksek.
Evet.
Çocuklar hemen mezun olunca iş buluyor. Ya benim çocuğum bu hani buraya bir şekilde sokayım zihniyetiyle verebileceğimiz bir okul değil. Hak eden, gerçekten hak eden, isteyen, ilgisi olan öğrencilerin geldiği bir okul. Ve öğrencilerimizden de gayet memnunuz bu noktada. Çünkü şeyi çok önemsiyoruz Tunç Bey. Biz bir meslek lisesiyiz. Çok ilk vizyonumuz bu. Ama bunun yanında biz adalet duygusu gelişmiş, ülkesi ve kendisi için katma değer üreten, iyi insan modeli dediğimiz bireyleri yetiştirmeyi de çok üst çatıda koyduğumuz amaçlardan biri. Biz en başta adil bir sistemle çocukları okulumuza alacağız ki adil çocuklar yetiştirebilelim.
Çok doğru.
Buna da çok inanan bir kurumuz, KOSBİ yönetimi, okul olarak da vizyonumuz her şeyden önce bu.
Çok güzel. Meslek lisesi dediniz. Meslek liseleri